Etrafımızdaki dünyayı adeta bir oyun alanına dönüştürmeye hazır mısınız? Make Sensors kitabından ilham alarak sıradan nesneleri nasıl akıllı, nasıl etkileşimli hale getirebileceğimizi hep birlikte keşfedeceğiz. Aslında her şey bu güçlü soruyla başlıyor. Ve biliyor musunuz, bu artık sadece bir bilim kurgu hayali değil, günümüzde tamamen ulaşılabilir bir hedef. Peki nasıl mı? Hadi gelin birlikte bakalım. Şimdi bu soyut fikri hemen somut bir örnekle canlandıralım. Bakın, bu bir duman ve gaz sensörü. Bu küçücük parça var ya, projenize adeta bir koku alma duyusu kazandırıyor. Yani ortamdaki değişiklikleri koklayarak herhangi bir tehlike anında sizi uyarabiliyor. İşte işin özü tam olarak bu. Sensörleri, yani çevreyi algılayan o küçük parçaları, mikrodenetleyici dediğimiz minik beyinlere bağlıyoruz ve fiziksel dünyayı tamamen programlanabilir hale getiriyoruz. Peki, bu heyecan verici dünyaya adım atmak için alet çantamızda neler olmalı? Gelin şimdi projelerimizin beynini ve duyularını oluşturan o temel bileşenlere şöyle bir yakından bakalım. Şimdi her projenin bir karar merkezine, yani bir beyne ihtiyacı var. İşte bu beyin mikrodenetleyici. Tıpkı gerçek bir beyin gibi sensörlerden gelen bilgileri alıyor, işliyor ve ne yapılacağına o karar veriyor. Bu alandaki en popüler iki beyin de karşınızda. Arduino ve Raspberry Pi. Arduino daha çok basit elektronik görevler için biçilmiş kaftan. Raspberry Pi ise size tam teşekküllü bir mini bilgisayar gücü sunuyor. Ama unutmayın, her ikisi de hayallerinizi gerçekleştirmek için gerçekten harika birer başlangıç noktası. Mesela Raspberry Pi'ya şöyle bir bakın, üzerindeki USB ve video çıkışları gibi hepimizin bildiği portlarla aslında avucunuzun içine sığan bayağı güçlü bir bilgisayar. Bu da onu tabii ki daha karmaşık projeler için ideal hale getiriyor. Eğer mikro denetleyici projelerimizin beyni ise, sensörler de kesinlikle onların duyuları. Ne yapıyorlar? Işığı görüyorlar, sesi duyuyorlar, sıcaklığı hissediyorlar ve topladıkları bütün bu bilgileri de işlenmesi için beyne iletiyorlar. Ve şimdi geldik en yaratıcı, en heyecanlı kısma. Düşünsenize, sensörler projelerinize katabileceğiniz adeta sonsuz bir olasılıklar paleti gibi. Gelin bu paletin renklerine şöyle bir göz atalım bakalım, neler varmış. Mesela mesafe sensörleri. Bunlarla projeniz tıpkı park eden bir araba gibi bir nesneye ne kadar yaklaştığını anlayıp sizi uyarabilir. Ya da gaz sensörleri. Bunlarla evinizdeki hava kalitesini izleyebilir, hatta bir gaz sızıntısı olursa pencereleri otomatik olarak açan bir sistem bile kurabilirsiniz. Harika değil mi? Peki ya dokunma? Dokunma ve basınç sensörleri sayesinde bir bitkiye dokununca müzik çalan interaktif bir sanat eseri ya da üzerine bastığınızda ışığı yanan akıllı bir paspas yapabilirsiniz.
Hareketi de algılayabiliriz. Hareket sensörleriyle siz odaya girdiğinizde yanan ışıklar veya diyelim ki evcil hayvanınız yasak bir bölgeye girdi, anında size bildirim gönderen bir güvenlik sistemi, bunların hepsi mümkün. Işığı ve rengi de unutmayalım. Renk ve ışık sensörleri bir nesnenin rengine göre ayırma yapan bir robot kol için ya da gün batarken perdeleri otomatik kapatan bir akıllı ev sistemi için mükemmel bir seçim. Hatta ve hatta ses sensörleriyle mesela bebeğiniz ağladığında size haber veren bir monitör yapabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi hayal gücünüz neyi ölçmek istiyorsa bilin ki muhtemelen onun için bir sensör bir yerlerde var. Peki tamam, tüm bu sensörler ve beyinler nasıl oluyor da bir araya gelip böylesine akıllı şeyler yapabiliyor? Gelin bu sihrin arkasındaki o çok basit mantığı birlikte çözelim. Her şey aslında üç basit adımda olup bitiyor. Girdi, işleme ve çıktı. İşte bu bütün interaktif projelerin temel formülü. Ve göreceksiniz, anlaşılması da inanılmaz kolay. Olay şu, bir sensör fiziksel dünyadan bir şeyi ölçüyor, bu bizim girdimiz. Sonra mikrodenetleyici yani beynimiz gelen bu bilgiyle ne yapacağına karar veriyor, bu da işleme kısmı. Ve son olarak cihazımız bir LED yakarak, bir motoru döndürerek ya da bir ses çalarak dünyaya bir tepki veriyor, bu da çıktı. İşte hepsi bu kadar basit. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya neler çıkabilir? Şimdi gelin hayal gücünüzü şöyle bir kanatlandıracak, ilham verecek birkaç projeye bakalım. Yani neler yapabiliriz? Mesela duman algıladığında size e-posta gönderen bir duman alarmı ya da kapınıza biri yaklaştığında çalan perili bir zil. Hatta kendi Pong video oyununuzu bile yapabilirsiniz. Kişisel bir alkolmetre mi? Neden olmasın? Veya ortama göre renk değiştiren bukalemun bir kubbe. Sınır gerçekten hayal gücünüz. Ve şunu da unutmayın, yaratıcılık sadece elektronik devrelerle sınırlı değil. Projenizin kasası, yani dış görünüşü de tamamen sizin imzanızı taşıyabilir. İster kumaş kullanın, ister 3D baskı alın, ister karton veya geri dönüştürülmüş malzemeler. Her şey mümkün. Kitabın kendisinde de çok güzel bir söz var. Teori, beceriler ve temeller ancak ve ancak yaratıcılığınıza hizmet ettikleri sürece faydalıdır. Yani unutmayın, öğrendiğiniz her şey sadece birer araç. Asıl amaç ne? Kendi fikirlerinizi hayata geçirmek. Çünkü günün sonunda en önemli olan şey bu. Sizin fikirleriniz. Bütün bu teknoloji sizin hayal gücünüzü gerçeğe dönüştürmeniz için var. Yani buradan aklınızda kalması gereken en önemli fikir belki de şu: etrafımızdaki dünya keşfedilmeyi bekleyen verilerle dolu. Artık biliyoruz ki onu ölçebilir, yorumlayabilir ve hatta yeniden şekillendirebiliriz. O zaman şimdi asıl soru şu: siz ilk olarak neyi ölçeceksiniz?